Yapılan tatbikatlarda mutlaka Yunanistan'ın yaptığı tatbikatlarda İsrail'i görüyoruz. Yunanistan bir de üstüne üstlük İsrail'le askeri tatbikat yapıyor. İsrail için Doğu Akdeniz'de büyük bir meydan okuma tatbikatıdır. Bu her sene yapılır. Tatbikat dediğimiz savaş senaryoları. Yunanistan'ın İsrail'le stratejik ittifaklığını sürekli görüyoruz. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, gerçekten de biliyorsunuz bir Efes 2024 tatbikatını yaşadık. Çok çok önemli bir tatbikattı. Dost, kardeş ülkelerden çok çok önemli katılımlar vardı. Bu manada gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Adalar Denizi'nde, Ege bölgesi, Ege'de, Doğu Akdeniz'de nasıl bir caydırıcı güç olduğunu tüm dünyaya ilan ettiği çok önemli bir tatbikat. Özellikle Ege için çok çok önemli bir tatbikat. Biz bu tatbikatı yaparken tabii Yunanistan boş durmadı. Türkiye'ye sanki bir cevap niteliğinde bir tatbikat yaptı ki zaten haberin detayında şimdi vereceğim manşetini. Haberin detayında Yunan medyasında Türkiye'ye karşı olduğu resmen deklare edilen bir tatbikattan bahsedeceğim. Tatbikatın normalde hani bu tarz bir tatbikatın çok fazla önem arz etmemesi gerekirken şimdi söyleyeceğim tatbikatın kiminle yapıldığı ve o devletle nasıl bir müttefiklik içinde olunduğunun aslında önemi çok büyük. Evet, Yunanistan İsrail'le çok çok önemli bir hava tatbikatı yaptı. Hava ikmal tatbikatı. Bakın Türkiye'ye nazire yapar gibi burada da özellikle gazetede ana manşetten çıkan bu haberde hava kuvvetleri savaşçılarının İsrail'e tatbikat için toplu efendim kalkışı. Burada hava yakıt ikmal tatbikatı ama bu tatbikat daha da geliştirildi, genişletildi. Özellikle İsrail'le yapılan bu tatbikatın stratejik önemi de var. Şimdi dünyada İsrail'e karşı ambargolar vesaire birçok şey başlamışken birçok devlette İsrail'e karşı gösteri, işte İspanya gibi ne bileyim bazı Avrupa devletlerindeki eylemler gibi hususlar meydana gelirken Yunanistan bir de üstüne üstlük İsrail'le askeri tatbikat yapıyor. Bakın çok çok önemli ve İsrail'le Yunanistan'ın, Yunanistan medyası da zaten bunu doğruluyor. Yunan makamları da, askeri makamları, Yunan Genelkurmayı da bunu doğruluyor. İsrail'i çok büyük stratejik bir müttefik olarak görüyor. Uzun zamandır da böyle zaten. Bu yapılan Doğu Akdeniz'de veya Adalar Denizi'nde yani Ege'de yapılan tatbikatlarda mutlaka Yunanistan'ın yaptığı tatbikatlarda İsrail'i görüyoruz. Bu çok önemli. İsrail'in kendi yaptığı tatbikatlarda da Yunanistan'ı görüyoruz. Mesela Nabıldina tatbikatı çok önemli. İsrail için Doğu Akdeniz'de büyük bir meydan okuma tatbikatıdır. Bu her sene yapılır. Bu Nabıldina tatbikatında yine biz Yunanistan'ı baş köşede görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa vesaire Yunanistan'da baş köşede oluyor. Yani bu tatbikatlarda sürekli tatbikatlar büyüyor. Tatbikat dediğimiz savaş senaryolar. Yunanistan'ın İsrail'le stratejik ittifaklığını sürekli görüyoruz. Şimdi bütün dünya İsrail'e en azından vicdanlı insanlar bunu yaparken Yunanistan halkı da eğer samimi ise Yunanistan'ın yaptığı bu tarz efendim İsrail'le yaptığı hususları direkt bir şekilde protesto etmeli. Halbuki Yunan halkında bir protesto geleneği de var. Yani Yunan halkının böyle bir ne derler demokrat sol tavrı da var. Yunan halkının genelde böyle sürekli eylemlerle zaman zaman görüyoruz Yunan halkını. Şimdi bu Yunan halkı söz konusu hani İsrail ve İsrail'le böyle çok rahat tatbikatlar yapılıyor. Efendim hava ikmal yakıt tatbikatları vesaire, bu tatbikatlara bir şekilde göz yummamalı. Yani Yunan halkı bunu protesto etmeli ama Yunan halkından bir tık görmedik. Hani diyorlar ya Yunan halkı savaş istemiyor. İşte savaş aslında vallahi işte ortada, bununla ilgili çok önemli detaylar zamanında verdim. Savaş istemeyen halk Mitsotakis'i seçmezdi, Çipras'ı seçerdi. Yani çok önemli detaylar var burada. Bunu gözden kaçırmamak lazım. Şimdi bu tatbikatlar özellikle Türkiye'nin Efes 2024 tatbikatına cevap niteliğinde olduğunu haberin detayında veriyor. Ve bu haberde bakın şimdi bu 31 Mayıs'ta gösterdim. Tatbikat büyüyerek devam ediyor dedim. Başka ülkeler de katılıyor. Çok enteresan, Hindistan bile bu tatbikatın içinde. 3 Haziran'da tatbikatın devam ettiğine yönelik bir yine önemli bir haber. Burada da diyor ki Yunanistan ile İsrail arasındaki havadan yakıt ikmali tatbikatının ardından Kıbrıs dost ülkelerden gelen savaşçılarla da tatbikat gerçekleştirildi. Yani tatbikatın boyutunu sadece Ege'de sınırlı tutmadılar. Doğu Akdeniz'e de indirerek özellikle Güney Kıbrıs Rum yönetimini de tatbikata dahil ettiler. Zaten Güney Kıbrıs Rum yönetimi bu anlamda İsrail'le önemli anlaşmalar yapma arifesinde. Bir, demir kubbe istiyor İsrail'den. Güney Kıbrıs Rum yönetimi demir kubbe hava savunma sistemlerini. İsrail de buna sıcak bakmıştı. Geçtiğimiz yakın zamanda da bununla ilgili haberler vardı. Şimdi bunlarda zaten bir birlik var. Diğer taraftan şimdi mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hep uyarıyoruz ya burada. İsrail toprak alıyor vesaire. Güney Kıbrıs tarafı bunu memnuniyetle karşılıyor. Biz Türklerdense Yahudilerle komşu olmayı daha çok istiyoruz. Böyle bir arzu içindeler. Bunu da anlamak mümkün değil yani şu gelinen noktada İsrail'in bu barbarlığını, zalimliğini, soykırımcılığını, alçaklığını daha da ağırı da söylüyoruz zaman zaman. Gördüğümüz şu zamanlarda nasıl oluyor da İsrail'le bu kadar çok hem tatbikatla hem efendim müttefiklik güya onlara göre ruhuyla nasıl böyle can atarak efendim bunları yapıyorlar? Bunu da gerçekten düşünmek lazım. Düşünmek lazım. Tabii burada sadece belli bir şey yok. Bir cephe var. Ben her zaman söylüyorum. Bakın bunlar bir cephenin adımları. Türkiye'ye karşı net bir şekilde diyeceksiniz ki hava ikmal yakıt tatbikatının Türkiye'ye ne gibi karşı şeyi var? Bu sadece hava yakıt ikmal tatbikatı değil. Aynı zamanda İsrail savaş uçaklarıyla Yunanistan savaş uçaklarının ortak koordinasyonu, herhangi bir savaşta veya müdahalede beraber hareket etme, koordinasyonunu sağlama gibi hususlar da var bu tatbikatta. Yani önemli işte görüyoruz karşımızdaki cephe şekilleniyor. Zaten bu cephe belli. Daha da şekilleniyor bu hareketleriyle. Efendim yarın öbür gün olumsuz bir durumda herhangi bir ne bileyim yani bir savaş durumunda ki çok uzakta değil onu gösteriyor. Şimdi ben bunu söylediğim zaman da diyorlar ya Koray Hoca savaş meraklısı. Valla ben savaş meraklısı değilim ama savaş çağımızın gerçeği. Barış romantiklerin işi, görüyoruz işte barış diyenleri. Hani İsrail'de bir barış sağlayabildiler mi? Yok. Güce güç prensibi. Bu İsrail, bu alçak, namussuz Siyonistler anca ve anca güçten anlar.
Güce güç prensibi. Sen şimdi gücünü kullanmazsan istediğin kadar söylem konuş. Bu karşındaki devlet söylemden anlayan bir devlet değil ki. Eylem devleti. Eylemden anlıyor. Sen de aynı şekilde eyleme geçeceksin. Geçemiyor musun? Hiç konuşma. Hiç konuşma, lafı güzaf olur. O yüzden bunu zaten yıllardır anlatıyoruz. Yine çok çok önemli bu tatbikat bağlantısıyla alakalı bir husus. Bakın şimdi bunu Cihat Yaycı da uyarmıştı. Cihat komutanımız bu konuda çok stratejik bir uyarıda bulunmuştu. Çok önemliydi bu. Hava üstünlüğü konusu. Şimdi biz insansız hava araçları konusunda o segmentte dünyada en iyiler arasındayız. Hatta belki birçok özellikle en iyisiyiz. En iyisiyiz, evet. Şimdi bak mesela diyeceksin hocam nasıl en iyisi? Bak İran'daki olay. İran drone üreticisi, dünyadaki insansız hava aracı üreticisi ama termal kameralı bir tane insansız hava aracı yok. Kimden yardım istedi? Türkiye'den yardım istedi. Bak bu çok önemli. Bazı özellikleri bakımından bizim bu Aksungur özellikle havada çok durma vesaire gibi özellikleri birçok Bayraktar TB2'leri söylemiyorum bile. Akıncı vesaire hepsi birbirinden değerli üst segment insansız hava aracı. Şimdi bu konuda zaten biz üstünüz. Ama savaş uçakları bünyesinde bazı hususlar çok böyle bıçak sırtı. Niye? Şimdi Türkiye ne istiyor F-16'lar konusunda? Biz modernizasyonu istiyoruz değil mi? Amerika'dan sürekli söylüyoruz ya şu F-16'ların modernizasyonlarını yapalım. Yeni F-16'ları geçtim. Mevcut F-16'ların modernizasyonunu yapalım diyoruz. Şimdi bize sürekli efendim İsveç'i onaylayın onu vereceğiz. Bunu onaylayın bunu. Onaylandı, ne oldu? Ne aldık? Ne oldu şimdi? Görüşmeler ne oldu? Hepsi akamete uğradı. Hani İsrail'le şimdi biz bir sürü Amerika Birleşik Milletleri ile bir sürü heyet çıkardık. Görüşmeler. Ne oldu görüşmeler? Sonuç işte bize verilmeyen F-16'lar çatır çatır Yunanistan'a verilmeye devam ediyor. Bizim medya bunu görmüyor ama biz söyleyelim. Bakın yeni bir haber 31 Mayıs. Türkler hava üstünlüğü konusunda panik içinde. Valla panik içinde değiliz ama burada öyle diyor. Hadi onların dediği şekilde söyleyelim. Haziran'dan itibaren 6 Rafale ve 6 Rafale F4 bekleniyor. Bir F-16 Viper ve yani Viper son modernizasyon. Viper seviyesindeki F-16'nın son modernizasyon seviyesi. Uçağı da teslim edilecek. Şimdi çok çok önemli Rafale uçakları, yani Fransız Rafale uçakları zaten Yunanistan'a inanılmaz derecede veriliyor. Bundan önce çok verildi. Şimdi verilmeye devam ediyor. Bu gelecek olan F-16 son şimdi 3 tane verildi. Ondan önce çok verildi de hani en son 3 ay önce falan 3 tane verildi. Şimdi bir tane daha geliyor. Bize verilmeyen F-16'lar bunlar. Viper modernizasyonu. Bunlar 2-2, 3-3, 1-1 Yunanistan'a verilmeye devam ediyor. Bu son gelecek F-16 Viper modernizasyonundaki son gelecek Amerika'daki F-16 da haberin detayında öyle yazıyor. Limni'deki burnumuzun dibindeki bir ada. Adalar Denizi Ege'de. Limni'deki Yunanistan ana jet üssü karargahına yerleştirilecek. Şimdi bunu da deklare ediyor.
Yani orayı da güçlendiriyor Yunanistan. Bize verilmeyen F-16'lar bunlara veriliyor. Ben anlamıyorum bu nasıl bir şey. Ha bizdeki şeylere sorsam bu Amerikan sevdalılarına bu nasıl stratejik müttefiklik? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Böyle stratejik müttefiklik olur mu? Yerin dibine bassın böyle stratejik müttefiklik. Şimdi Türkiye'de o yüzden diyorum ki alternatiflere yönelmeli. Tıpkı bize nasıl Patriotları vermediler, S-400'leri aldık. Vermiyor musunuz kardeşim? Ben sizin keyfinizi bekleyemem ya. İşte Su-35'ler orada. Su-57'ler orada. Su-35'ler de çok önemli yani segment olarak. Eurofighter'lar var. Bizim Genelkurmay Başkanı da söylüyordu. Eurofighter'ları İngiltere'den alabiliriz diye. Bu anlamda çok önemli hususlar var. İnşallah bakalım yakın dönemde neler olacak. Biz de buradan yine yorumlayacağız ama Yunanistan bir şekilde bakın devam ediyor silahlanmasına. Hiçbir şekilde de boş durmuyor. O yüzden biz de boş durmamalıyız. Zaten durmuyoruz ama bu anlamda Yunanistan'a karşı da bu propaganda üstünlüğünü, en azından bu güç üstünlüğünü basında da sürekli dile getirmek lazım. Yok Atina iyi niyet bildirgesi falan filan, bunlarla bu iş olmaz. Bunu da net bir şekilde ortaya koyalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.